MEVLÂNÂ CELÂLEDDÎN-RÛMÎ ŞEMS-İ TEBRiZÎ. Mevlana'nın ataları, bugün Afganistan'ın kuzeyinde ve Özbekistan sınırına yakın bir bölgede bulunan Belh şehrinde yaşamaktaydı. Mevlana'nın doğduğu bu şehir, Horasan'ın önemli merkezlerinden biriydi. Horasan, bugünkü sınırlara göre Türkmenistan'daki Merv, İran'daki Nişabur ve Afganistan'daki Herat ve Belh şehirlerinden oluşmaktaydı. Mevlana'nın babası, Hüseyin oğlu Sultanül Ulema Bahaeddin Muhammed, Belh şehrinde alım ve arifleriyle meşhur bir ailedendi ve büyük bir üne sahipti. Annesinin adı Mümine Hatun'dur. 1207'de Horasan'ın Belh şehrinde doğan Mevlana'nın asıl adı Muhammed olup bütün kayıtlara göre babası da aynı adı taşımıştır. Babası Sultanül Ulema lakabı ile anılan ve dönemin tanınmış alimlerinden Muhammed Bahaeddin Beled'dir. Mevlana'nın lakabı Celaleddin'dir. Dedesi Hüseyin'in lakabı da Celaleddin idi. İslam dünyasında hürmet belirmek için önemli kişilerin isimlerinin önünde kullanılan Mevlana lakabı, Mevlana Celaleddin Muhammed'le birlikte özel bir isme dönüştü. Hüdavendigar, Hünkar, Hazreti Mevlana, Mevlevi, Şeyh, Molla-i Rumi, Rumi ve Hazreti Pir gibi saygı hitapları, Mevlevi çevrelerinde ve Anadolu'da daha çok tercih edilmiştir. Bugün İran ve Pakistan'da, Mevlevi, Batı'da Rumi, onun için kullanılan lakaplardır. Bunların yanı sıra vatan edindiği şehre işaret etmek üzere 13. asırdan itibaren Konevi yani Konyalı sıfatı da, adıyla birlikte birçok eserde yer almıştır. Babası Bahaeddin Beled, 17 veya 18 yaşındaki Mevlana'yı Karaman'da 1225 yılında kafilenin üyelerinden Semerkantlı Lala Şerefeddin'in kızı Gevher Hatun'la evlendirdi. Mevlana Celaleddin Muhammed'in hayatı boyunca 3 oğlu ve bir kızı oldu. Büyük oğlu Bahaeddin Muhammed Sultan Beled ile ondan 1 veya 2 yaş küçük oğlu Müderris Alaeddin Muhammed'in anneleri, Gevher Hatun'dur. Diğer oğlu, Selçuklu Sarayı'nda hazinedarlığa kadar çeşitli görevlerde bulunan Muzaffereddin Emir Alim ve kızı Melike Hatun'un anneleri ise, Gevher Hatun'un vefatından sonra evlendiği Konyalı Kira Hatun'dur. Mevlana'nın çocuklarının kabirleri, kendisinin ve babasının yanlarında, aynı türbe içinde bulunmaktadır. İlk eğitimini babasından alan Mevlana, ciddi bir tahsil görmüş ve tasavvufi bir terbiyeden geçmiştir. Babası vefat ettiğinde 24 yaşında olmasına rağmen medresede onun yerini alması uygun görülmüştür. Mevlana, Seyyid Burhaneddin Tirmizi'nin ölümünden sonra içine kapanarak çevresinden kopmuş ve yalnız kalmayı tercih etmiştir. Onun bu hali, Şems-i Tebrizi ile karşılaştığı 1244 yılına kadar devam etmişti. Mevlana'nın hayat hikayesinde Tebrizli Şems'in özel bir yeri vardır. Karşılaşmaları ve birbirlerine olan sevgileri etrafında çok şeyler anlatılmış ve yazılmıştır. Kaynaklarda Konya'daki karşılaşmalarıyla ilgili farklı rivayetler vardır. Bunlarda zihinsel bir genişleme ve ruhsal bir etkileşim söz konusudur.
ŞEMSEDDİN MUHAMMED-İ TEBRİZÎ Konya'ya ilk olarak 29 Kasım 12.442'de gelmiştir. Şems ile tanışmasından sonra Mevlana'nın maneviyatı üzerinde büyük değişiklik meydana gelmiş, onun etkisi sufiyane anlayışlarında değişiklikler olmuştur. Hatta yalnız Şems'in dostluğu ile yetinmeye başlamıştır. Aralarındaki samimiyet, Mevlana'nın öğrenci ve müridlerinde kendileriyle önceki gibi ilgilenilmediğini için büyük hoşnutsuzluğa ve Şems'ten yakınmalarına sebep oldu. Bunun üzerine Şems, 11 Mart 1246'da Konya'yı terk ederek Şam'a gitmiştir. 16 ayı biraz aşan bu zaman diliminde, aralarında gerçekleşen anlaşma ve sevgiden sonra bu ayrılış Mevlana'yı son derecede etkiledi. İlgi ve himaye bekleyen müritler yaptıklarından pişman olup çare aradılar. Onu aramaya giden Sultan Veled'le 15 ay kadar sonra Şam'dan birlikte geri döndüler. Ancak beraberlikleri uzun sürmedi. Daha sonra Mevlana'nın ortanca oğlu ile Şems arasında eskiden beri devam eden karşılıklı nefret, bu defa Şems'in sessizce ve kesin olarak 1247-1248 yılı içerisinde Konya'dan ayrılmasına sebep oldu. Şems'i aramaya çıkan Mevlana, Şam'a, bazı rivayetlere göre Tebriz'e kadar gidip gelmişse de ondan haber alamamıştır. Şems'ten ayrılmanın üzüntüsüyle kendisini daha fazla şiire veren Mevlana, bu hasretle 48.000 beyti bulunan Divan-ı Kebir'i yazmaya başlamıştır. Şems'e olan sevgisinden eserinde Şems ve Hamuş kelimelerini mahlas olarak kullanmıştır. Divanı Şems'e izafeten Divan-ı Şems adıyla anılmıştır. Mevlana kendine naib ve halife olarak Konyalı kuyumcu Şeyh Selahaddin'i seçti. Şeyh Selahaddin 29 Aralık 1258 günü vefat etti. Mevlana, Hüseyin Çelebi'nin ısrarıyla, müritlerine sülük adabını öğretmek amacıyla MESNEVÎ yazdı. Yaşadığı dönemde her zaman saygı gören, her sınıf halk arasında yüzlerce mürit ve sevgili kazanan Mevlana, 17 Aralık 1273 tarihinde Konya'da vefat etti. Onun yerine Hüsameddin Çelebi halife oldu. Mevlevi tarikatının ilk şeyhi olan Hüsameddin Çelebi, Mevlana'nın ölümünden 12 yıl sonra 1284 yılında vefat etmiş ve onun yerine Sultan Veled geçmiştir. MEVLÂNÂ CELÂLEDDÎN-RÛMÎ'nin edebi kişiliği ve eserleri. Mevlana'nın aleme ve varlıklara dikkatli bir bakışı vardır. Bu yüzden hemen her şey onun şiirlerine konu olmuştur. Eserlerinde daha çok tasavvufla ilgili konular üzerinde durur. Vahdet-i vücut ve ilahi aşk konularını geniş olarak ele alır. İnsanın kazanacağı erdemler onu insanı kamil mertebesine ulaştıracağından bahseder. Şiirin şekil ve sanat yönüne fazla önem vermezdi. Farsça yazmakla birlikte şiirinde Türk zevki hemen kendini gösterir. Gazellerinde eğitici, öğretici beyitler olduğu gibi, heyecan ve coşku dolu beyitler az değildir. Onun şiiri, Horasan üslubu veya Türkistan tarzı diye bilinen Moğol öncesi Horasan ve Maveraünnehir şairlerinin üslubunun özelliklerini taşımaktadır. Şiirin, kafiyenin ve veznin kayıtlarından rahatsız olduğunu kendisi dile getirmiştir. Mevlana'nın en önemli iki eseri, manzum olarak yazılan MESNEVÎ ve Divan-ı Kebir'idir.
Bunların dışında kalan eserleri ise başkaları tarafından derlenen mensur eserlerdi. 1. Divan-ı Kebir, Mevlana, hemen tamamı gazel, terci ve rubailerinden oluşan Divan-ı Kebir, diğer adıyla Külliyat-ı Şems'te özellikle ilahi aşkını, gönül derdini, tasavvufi konuların yanında sabır, hoşgörü, iyilik etmek ve yardımda bulunmayı şiirin imkanlarını kullanarak anlatmıştır. İkinci Mesnevi, Anadolu'da asırlar boyunca birlikte okunan Farsça önemli birkaç kitaptan biridir. Mesnevi'yi ezberleyip icazet aldıktan sonra dinleyicilere okuyup açıklayan kişilere Mesnevihan unvanı verilmektedir. İlk 18 beytini kendisi yazıp, daha sonra o söyleyip Hüsameddin Çelebi yazmıştır. Yaklaşık 24.000 beyittir. Hatime bölümünü Sultan Veled yazmıştır. Mevlana tarafından Husami, Name olarak da anılan bu eser, tarikata mensup olanları, müridleri ve acemileri irşad etmek ve toplumun eğitimi için yazılmıştır. Üçüncü FÎHİ MA FÎH, onun içindeki odur veya yorumuyla ne varsa onda var anlamına gelen bu eserde, Mevlana'nın bazı sohbetleri sırasında sorulan sorulara verdiği cevaplara, tasavvuf, din, ahlak ve felsefe ile ilgili görüşlerinin anlatıldığı, dünya, insan, şiir hakkındaki görüşlerinin bulunduğu eserdir. Dördüncü MECÂLİS-i SEB'A, Mevlana'nın 7 vaazının yakın çevresi tarafından kaydedilip bir araya getirilmesiyle meydana gelen eserdir. Her vaazda bir hadis, örnekler ve hikayelerle açıklanmıştır. Beşinci MEKTÛBÂT, Mevlana'nın devlet adamlarına, dönemin ileri gelenlerine, dostlarına ve oğullarına yazdığı 150 kadar mektubun toplanmasıyla bir araya getirilen eserdir. Altıncı Mülemmaları ve Türkçe şiirleri, Mevlana'nın bir Türk şairi olduğunu gösteren bu şiirler, zaman zaman bazı araştırmacılar ve ilim adamları tarafında bir araya getirilip yayınlanmıştır.